Herkese merhaba arkadaşlar. Test yüz yirmi ikinin çözümleriyle devam ediyorum. Odak noktası F, merkez noktası M olan çukur aynanın asal ekseni üzerinde bulunan bir, iki ve üç cisimlerinin boyları eşittir diyor. Cisimlerin boyları eşitmiş. Çukur aynadaki boyları arasındaki ilişki soruluyor. Şimdi bunun için düşünecek olursam odakla tepe noktası arasında ise aynanın arkasında ve boyca kendisi arasında, kendisinden daha büyük olacaktır. Daha uzun olacaktır. Merkezde ise merkezde ve kendi boyunda, merkez dışında ise odak ve merkez arasında ve kendinden küçük olacaktır. Şimdi en büyük bir, sonra iki, sonra üç olur. bir, iki, üç cevap ne olur burada arkadaşlar? Adana olur. Çukur aynanın odak noktası F, merkezi M'dir. Bir düzlem aynanı, ayna asal eksene dik olarak M noktasına yerleştirilmiştir. Buna göre çukur aynanın odağında bulunan ışıklı cisimden gelen ışınların önce düzlem sonra çukur aynadan yansıyarak oluşturduğu görüntünün yeri ve özellikleri ile ilgili. Bakın önce nerede oluşuyor arkadaşlar? Çukur aynanın odağında bulunan ışıklı cisimden gelen ışınların önce düzlem, düzlem aynada bu nereye gider dikkat edin. Şuraya gider. Şuradaki bir noktaya gider. Ve burası nedir dikkat ederseniz arkadaşlar? Merkezin dışıdır ki bu nereye gidecektir? Yansıdıktan sonra. Yani bunun çukur aynadaki görüntüsü odak merkez arasında ters ve küçüktür. Cisme göre terstir. Cismin boyundan küçüktür. F M arasındadır arkadaşlar. Merkez dışındaki cismin görüntülerin özellikleridir bunlar. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Burada doğru olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Bir tümsek aynanın önüne boyları aynı olan K ve L cisimler şekildeki gibi yerleştiriliyor. Hangileri doğru olamaz demiş. K'nın görüntüsünün boyu L'ninkinden daha büyüktür demiş. Ee, şöyle düşünelim arkadaşlar. Tümsek aynada, tümsek aynada cisim aynaya doğru yaklaştıkça görüntüsü aynada büyür. Dolayısıyla K'nın görüntüsünün boyu L'nin görüntüsünün boyundan daha büyük olamaz. Çünkü e, boyları aynı olan K ve L diyor. O zaman K'nın görüntüsünün boyu L'nin görüntüsünün boyundan daha küçük olmalı. K'nın görüntüsü aynaya L'ninkinden daha yakındır demiş. Tam tersi L'nin görüntüsü daha yakındır. Bu da olamaz. K'nın görüntüsü aynanın odağına L'ninkinden daha yakındır demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şurası aynanın odağı. İkisinin de görüntüsü nerede oluşacaktır? E, tepe noktası ile odak arasında. Bu yakında, o zaman görüntüsü yakında ve büyük. Bu uzakta, o zaman görüntüsü uzakta ve küçük. K'nın görüntüsü aynanın odağına L'ninkinden daha yakındır. Baktığım zaman bu doğru bir ifade. Olamazı soruyor. bir ve ikidir buradaki cevabımız arkadaşlar.
Bir çukur aynanın önüne boyları aynı olan K ve L cisimleri şekildeki gibi yerleştirildiğinde cisimlerin H K ve H L büyüklüğünde görüntüleri oluşuyor. Kesinlikle doğrudur sormuş. K ve L'nin görüntüsü zahiri ise L büyüktür K'dır demiş arkadaşlar. Hemen şunu bir çekelim şöyle, asal eksenimizi uzatalım. Şimdi zahiri görüntü için cisimlerin tepe noktası ile odağın arasında olması gerekir. Ve cisim aynaya yaklaştıkça görüntüsü de küçülerek aynaya yaklaşacak. Bu ne demektir? Cisim aynadan uzaktaysa boyu büyük, aynada yakın, aynaya yakın olanın boyu nedir? Daha küçüktür arkadaşlar. O zaman şu K'nın görüntüsü, şu L'nin görüntüsü. O zaman bu doğrudur. K ve L'nin görüntüsü gerçek ise L büyüktür K'dır. Şimdi şurayı bir temizleyelim arkadaşlar. bire doğrudur demiştik. Şimdi görüntüleri gerçekse bu nasıl olabilir? Odak burada, merkez burada olabilir. Bir böyle bir ihtimal vardır. Ya da her iki cisim de odakla merkez arasında olabilir. Ya da her iki cisim de merkezin dışında olabilir. Şimdi bunların her bir durumuna göre e, boyları arasındaki görüntülerin boyları arasındaki ilişki değişir arkadaşlar. Dolayısıyla şunu da kesinlik kuramam ben. K'nın görüntüsü zahiri, L'ninki gerçek ise. Şimdi K'nınki zahiri ise aynanın arkasında büyük görüntü vardır. L'nin e, ki gerçek ise L odakla merkez arasında da olabilir, merkezin dışında da olabilir. Merkez dışında ise L'nin görüntüsü küçüktür. Odak merkez arasında ise L'nin görüntüsü büyüktür. Hani böyle bir durumda yine şunun için kesinlik kuramam. Dolayısıyla cevabımız ne olur bizim burada? Adana olur arkadaşlar. Şekilde bir ayna önündeki K noktasına asal eksene dik olarak aynadan x kadar uzağa H bir boyunda bir cisim konuluyor. Cismin görüntüsü L noktasında H iki boyunda ve aynadan Y kadar uzakta oluştuğuna göre diyor. X ve Y birbirine eşitse boyları eşittir diyor. X ve Y'nin birbirine eşit olması bunun düz ayna olmasını gerektirir. Düz aynada boylar eşittir, doğru. H bir H ikiden büyük ise bu çukur aynadır demiş arkadaşlar. H bir H ikiden büyük ise bu çukur aynadır demiş. Şimdi bakalım. Burada cismin e, K noktasına konulmuş. Bakın cisim K noktasında H iki burada nedir? Görüntüdür. Şimdi görüntünün boyu cismin boyundan küçük ve sanal bir görüntüyse bu bir tümsek aynadır arkadaşlar. Dolayısıyla çukur ayna olamaz. Ayna türü ne olursa olsun oluşan görüntü sanaldır demiş. E, aynanın diğer tarafında oluştuğuna göre o zaman bu da doğrudur. E, dolayısıyla cevabımız ne olur bizim buradan? bir ve üç olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz.
Geçiyorum bir diğer soruya. Odak noktası F ve tepe noktası T olan çukur aynanın önüne bir cisim aynanın asal eksenine dik konumda yerleştiriliyor. Bu cismin görüntüsü ile ilgili. Şimdi arkadaşlar odakla tepe noktası arasında bir cisim. Biz odak tepe noktası arasındaki cismi aynaya doğru yaklaştırırsak görüntüsü aynaya yaklaşır. Küçülerek aynadan uzaklaştırırsak, odağa doğru yaklaşırsak görüntüsü de aynadan büyüyerek ne yapacaktır arkadaşlar? Uzaklaşacaktır. Şimdi cisim artı x yönünde çekilirse, yani bu tarafa doğru çekiyorsam, odağa yaklaştırılırsa görüntüsü küçülerek aynaya yaklaşır değil, büyüyerek aynadan uzaklaşmalı. Cisim eksi x yönünde çekilerek aynaya yaklaştırılırsa görüntüsü de küçülerek aynaya yaklaşır. İşte bu doğru arkadaşlar. Cisim tam odağın üzerine getirilirse aynada net bir görüntü oluşmaz. Sonsuzda oluşur deriz buna. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız ne olur bizim burada arkadaşlar? Edirne olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Cismin aynadaki görüntüsü soruluyor. Hemen e, bakın burada ne var? Dikkat ederseniz. Şu nokta merkezde, o zaman bunun görüntüsü aynı uzaklıkta ve merkezde olacak. Odakla merkez arasında, o zaman merkezin dışında ve daha büyük olacak şekilde çizerim. O zaman şöyle bir görüntümüz olur bizim. Cevabımız ne olur? Bursa olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Eşit bölmeli yüzeye odak noktası F, merkezi M olan çukur ayna ile düzlem ayna K noktası ışık kaynağı şekildeki gibi yerleştiriliyor. Bu düzenekte K noktası ışık kaynağından çıkan ışınlar önce çukur, sonra tümsek aynada birer kez yansıyor ve görüntü nerede oluşur? Şimdi bunun çukur aynadaki görüntüsü, bakın merkezdeki cismin görüntüsü merkezde oluşur. Dolayısıyla şurasıdır. Bunun şimdi düzlem aynadaki görüntüsünü alıyorum. Nereye gelir bu? üç noktasına gelir. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Ceyhan olur.